Selamlar millet, ben Semih. SistemDostu kanalına hoş geldiniz. Bu videomda sizlere passwordsiz Ubuntu SSH bağlantısını anlatmaya çalışacağım. Bu video sayesinde Ubuntu cihazlarınızı birbirlerine passwordsüz olarak SSH üzerinden bağlayabileceksiniz. Hadi bakalım bu konfigürasyonu nasıl gerçekleştiriyoruz görelim. Evet arkadaşlar, şimdi iki adet Ubuntu cihazımı açtım ve diğer lablarımda kullanacağım Primary ve Replica PostgreSQL sunucularımı açtım. Şimdi burada ilk yapmak istediğim işlem Postgres kullanıcısıyla passwordsüz SSH bağlantısı yapacağımız için bu Postgres kullanıcısına bir password atamak. Şöyle yapıyorum ilk önce. Passwd Postgres kullanıcısının şifresini belirliyorum. Şimdi şifre belirleme işlemlerini yaptık. Sırada sistemdostu.com'da da bulabileceğiniz gibi OpenSSH Server'ın kurulmasına geldi. Şöyle ki şimdi bu kurulumu yapıyorum. Dediğim gibi sistem dostundaki bulunan yazımda da aynı şekilde kodlarımı bulabilir ve gerekli uygulamayı size sağlayabilirsiniz. Şimdi ilk önce OpenSSH Server'ımın kurulumunu tamamladım. Şöyle ki şimdi serverlarımın restart olması durumuna karşılık SSH servislerini enable konumuna getiriyorum. Yani ki restart olduktan sonra da otomatik olarak başlaması için. Şimdi SSH'ın çalışıp çalışmadığını görebilmek için de status komutunu çalıştırarak gerekli şeyleri görüyorum. Artık OpenSSH serverımız kuruldu. Şimdi gerekli kullanıcılara geçerek ID'lerimizi oluşturacağız. SSH bağlantısı için gerekli olan key'leri oluşturacağız. Bunun için de SSH keygen'den yardım alacağız. Şöyle ki SSH keygen'in kodunu yapıştırıyorum. Komutunun RSA olduğunu ve bitinin de 4096 olduğunu görüyorsunuz. Enter'a basıyorum ve herhangi bir değişiklik yapmadan Enter Enter diyerek passwordsüz işlem için gerekli olan ayarlamayı, yani key'i temin etmiş oluyorum. Bu karşımıza çıkan key'leri de ne olur ne olmaz diye not almak isteyebilirsiniz. Tabii ki de alabilirsiniz. Şöyle bu key'leri oluşturduktan sonra ID dosyalarımızı cihazlar arasında taşımamız gerekiyor. Şimdi iki cihaz arasında birbirlerine ID dosyalarını taşıyacağım. Bunu da şöyle yapacağım. SSH copy ID komutuyla. Şimdi soldaki bilgisayarımın IP adresi 192.168.1.150, sağdaki bilgisayarımın IP adresi ise 192.168.1.151 olarak belirledim. SSH copy ID diyorum. Postgres kullanıcısına yazıyorum. At 192 168 1 151 olarak gerekli ID'nin atılmasını sağlıyorum. Bu şekilde ID'yi 151 cihazına kopyalamış olduk. Aynı adımı burada da yapmamız gerekiyor. Postgres kullanıcısıyla 192 168 1 150 IP adresine kendi üzerindeki bulunan ID'yi kopyala diyoruz ve Postgres kullanıcısının password'ünü girerek kopyalama işlemlerini sağlıyoruz. Şimdi bu kısımda gerekli işlemler sağlandı. Yani artık password girmeden iki cihaz arasında bağlantıyı sağlıyor olabilmemiz gerekiyor. Bunun da kontrolünü şöyle hemen exit diyerek çıkalım buralardan. Ve gerekli olan bağlantı kodunu ise şu şekilde yazabilirsiniz. SSH Postgres at 192 168 1 151, yani sağ taraftaki cihazımın IP adresini yazıyorum ki görüyorsunuz birinin adı primary, birinin adı replika. Sol taraftaki replika, sağ taraftaki primary. Şimdi ben sağ taraftakine sol taraftan <laughs> bağlanıyorum. Bu yüzden kullanıcı hostumun adının da replika olarak değiştiğini göreceksiniz. Burada bu şifreyi istememesi gerekiyor ama ya neden yapıyor? Çünkü root'la bağlanmaya çalışıyoruz diye mi? Şöyle yapalım. Postgres diyelim. SSH Postgres at 192 168 1 151. Evet. Root'la yapılan SSH bağlantılarında genelde şifre istiyor. Ve direkt olarak Postgres kullanıcısından yaptığınız bağlantılarda ise direkt olarak replikaya bağlandığını gördünüz. Aynı şekilde burada da Postgres kullanıcısına geçiyorum. Yanlış yazdım. Su tire Postgres. Burada da SSH Postgre at 192 168 1 150 dediğimizde primary server'a passwordsüz olarak bağlandığını görebiliyoruz. Bu sayede cihazlarınızın arasında yapacağınız işlemlerde SSH bağlantınızı da password girmek zorunda değilsiniz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi konfigürasyon işlemleri bu şekilde. Umarım videom sizler için yararlı olmuştur ve gerekli bilgileri ve labları düzgün bir şekilde siz de oluşturabiliyorsunuzdur. Lütfen bana destek olmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Destekleriniz benim için önemli. Şimdiden her şey için çok teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.